Ben hayal kurmayı çoktan bıraktım. Hayal kurma ihtimalini de bıraktım. Biliyor musunuz? Tırtıllar yaşamlarının sonuna geldikleri anda koza içerisinde ölüme hazırlanırlarken hayalci hücrelerin yardımıyla hayallerini gerçekleştirip kelebeğe dönüşürlermiş. Çocukken ben de böyle hayalci bir tırtıldım. Çok sevdim. Hayatımdaki herkesi ve her şeyi. Şimdi koşulsuz sevgi frekansı diye bir moda çıkmış. Ben o frekansı çoktan keşfetmişim meğer. O kadar sevdim ki her defasında buz gibi duran, sevgisi çekmeyen bir televizyon gibi gidip geldiği için sinir bozan o kadını. Hayatımın en tarifsiz kaosuna sebep olan o adamı. Beraber yaşlanırım sandığım dönek dostları. Gönlündeki tahtın en tepesinde olduğuma beni inandırıp hayatımı yöneten o kişiyi. Günahlarını istemeden öğrendiğim nefsiyle hareket edenleri. Ben yine de, yine de, yine de sevdim. Çiçekleri sevdim, kopardılar. Hayvanları sevdim, öldürdüler. Oyuncaklarımı sevdim, kırdılar. Yine de neşe saçtım. Güldüm, kelebekler gibi uçtum. Ben ne kadar bitkin olsam da karşımdaki gülümsenmeyi hak eder dedim. Gülümsedim. Hep gülümsedim. Ben herkese her şeyi düşündüm rehber hanım. Şimdi siz söyleyin. Sizce onlar beni bir kere düşündüler mi? Fark ettiler mi ki? Kelebekler de ağlar.